Oteli kimseye vermeyeceğiz. Bir planım var. Cahit'in evine girip kasasından hard disk alacağız.
Ne varmış bu hard diskin içinde?
Bu herifin karanlık işleri.
Kasa?
Ali araşacak.
Al git.
Bu hard disk var ya bu hard disk. Bu varken bu otele kimse dokunamaz. O Gönenç'teki bu oteli Faryalı'dan değil Amerikalılar Rusya aşağı inse gelip alamazdı, tamam? Sen de otur oturduğun yerde satmaya atmaya kalkma sen ha.
Tamam. Neticede zaten Gönenç benim üvey babam. Siz de benim ustamsınız. Business'ta usta çırak ilişkisi önemli. Zaten eğleniyorum ben burada. Ne satacağım?
İyi, iyi. Hadi bak bana bak. Çocuklara bir şey söyleme. Yıldız mıldız bir şey duymasın. Şimdi karıştırmayalım ortalığı. Boş yere. Tamam. Hadi. Yakıştır ha resepsiyona.
Al kızım.
Alo.
Efendim Faryalı.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Yok bir şey. Niye?
<clears throat> Bir garip geldi sesin.
İyiyim, bir şey yok.
Tamam. Bu... Ne diyeceğim, bu sizin kapı ne renkti?
Anlamadım.
Sizin kapı ne renk diyorum.
Mavi. Niye ki?
Ha, yok bir şey öyle. Tamam. Tamam eyvallah.
Ne diyor?
Anladı tabii bozuk olduğumu. Çaktırmamaya çalıştım ama.
Şeytan bu kadın. Söyledikleri doğru değil. Öyle de anne. Bak evimize bir şey olmasın.
Babam bu kızım. Bir şeyin en kötüsünü yapma ihtimali varsa yapmıştır.
Ne yapacağız peki şimdi?
Ateş de doğruyu söylememiş.
Nasıl?
Bankaya gittim borç yok falan dedi. Belli ki biz korkmayalım diye kendi halletmeye çalıştı.
Demek ondan İzmir'e araba falan.
Ne?
Ya işte iş arıyordu. Anladım zaten halinden belliydi.
Sen aradın mı?
Kapalı telefonu. Teşekkürler anne.
Öğrenmişsiniz.
Ne kadar?
60 bin.
Ne? Nasıl ama?
Niye bize söylemedin oğlum?
Söylesem ne yapacaktınız kendi? Hallediyorum ben işte.
Ya Ateş bırak.
Ne? İlk takside ödedim Su. Yapılandırma falan. Bulduk bir şeyler. Kelebeğin tanıdığıymış banka müdürü.
Onun da mı haberi var?
Var. Perişan oldu çocuk ne yapacağız ne edeceğiz diye.
Ele güne rezil etti bizi ya.
Ateş, evimiz gidiyor mu?
Bilmiyorum Su. Ama gitmeyecek. Hallediyorum ben. Bulacağım bir şekilde o parayı. Siz merak etmeyin.
Yarın bankaya beraber gidelim yavrum.
Ben de geleceğim.
Ya kuşlarım, canlarım. Hallediyorum ben. Bana güvenin. Sen hem otelle ilgilen anne. Boşlama. Bu iş bende. Tamam.
Yine de bir
Anne yine de bire falan gerek yok. Hallediyorum diyorum ben de. Nereden öğrendiniz siz?
Gözde Hanım geldiler söylediler.
Nasıl? Gözde buraya mı geldi? Lan ben öldürürüm onu. Ne diyorsun sen? Siz ne yaptınız?
Belli ki korkmuyor. Senden, benden, bizden.
Şaka değil mi bu? Anne şaka deyin. Buraya gelmedi değil mi kendisi ha?
Çok selam var sana. Bak.
Ne bu?
alın borcunuzu ödeyin dedi.
Anne, bu çekin burada ne işi var ya? Niye yırtıp atmadınız bunu siz ha?
Ateş Allah aşkına sakin ol. Başım çatlıyor zaten. Sakin ol çocuğum, otur hadi lütfen.
Heh. Anlat.
Gözde bu çeki bana vermiş olsaydı bir saniye bile düşünmeden yırtıp atardım. Ama bana vermedi.
Nasıl sana vermedi? Kime verdi?
Anlamadım.
Kardeşlerinden ateş ve suya hediye dedi.
Nasıl? Bak anne, ben gerçekten katil olacağım bak.
Bu kadının karnındaki çocuk sizin babası bir kardeşiniz. Bu bir gerçek. Bununla yaşamayı öğrenmek lazım.
Anne sen...
Lafımı kesme. Bak, benim derdim babanızlaydı. Boşandım, el oldu artık. Ama siz ömrünüzün sonuna kadar onun çocuklarısınız. Doğacak çocuk da aynı şekilde. Anladınız mı? Benim bir şey demem bazen doğru olmayabilir.
Anne, nasıl bir kalbin var senin ya?
Çek de sizin evde. Siz karar verin.
Ben varım, biz varız. Başka da kimse yok.
Korkmayın ya. Hiçbir şeyden korkmayın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.